Başlattım.
Merhaba arkadaşlar, bugün bir videoda daha beraberiz. Bugünkü videomuzda Survival Games oynayacağız. Neden e, bugünkü videomuzda daha beraber, yani bir videoda dedim? Çünkü artık dilim alıştı. İlk videoda dedim ilk videomuz diye. Öbür videolarda dedim ama
Arkadaşlar tam on iki tane video çektik. Hepsinde bir sıkıntı yarattı. Yemin ediyorum artık sinirim bozuluyor. Arkadaşlar son iki çektiğimiz video düzgün çekti ama video beş dakikaydı ya. beş dakikada bizim aptal takım yüzünden yenildik.
Erdal gördüm seni. Erdal, Erdal arkana koş.
Gördüm tamam. Arkaya, ben arkam çitlerle kaplı. Ya bak arkadaşlar bu videoyu yüklememiz lazım. Ve eğer yektan mikrofondan cızırtılar geliyorsa veya benimkinden de geliyor olabilir. Veya arkaya şarkı eklememizi istiyorsanız falan yorumlara yazın.
Arkana koş, ben sendeyim.
Veya hangi seriler gelmesini istiyorsanız diye. Her neyse hadi başlayalım.
C S G O'yu at, at, şey yapabilirim ben kendim. Eğer isterseniz
Bende C S G O yok. Ben bende C S G O yok. Ben alacağım al, al şey.
ben kendim e, isterseniz Erdal alabilir C S. Gel Erdal kaçalım evi falan.
Gel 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 oraya gel. Bak burada şey vardı, sandık vardır.
Adam geliyor arkandan.
Yokmuş, tamam iyi. Kaçalım.
Gel.
Gel şu binaya gir. Gel gel gel.
Erdal adam var adam.
Ya tamam işte gel. Gel gel. Ana adam geliyor. Adamın elinde kılıcı var. Kaç.
Kaç.
Aa adam bizimle. Ha ben sana niye vuruyorum ya? Adamın kılıcı falan yok ya.
Kaç. Hadi.
Ben adamla ben adamı dövüyorum.
Öleceksin ha.
Adamın canı az kaldı benden. Döv adamı döv. Takım olduk, adama dalıyoruz. Kovala. Yeter diyoruz adama. Vur adamı, <laughs> döv adamı. Döv adamı, adamı döv. Adamı döv. Adam nerede? Adam uçuyor. Döv adamı, adamı döv. Döv adamı, boş ver adamı, gel gel. Gel tamam, mal o gitsin mal.
Tamam hadi. Gel.
Gel gel şu binaya gir. Oraya mı gidiyorsun?
Ya hiç binaya girme. Binalar şey.
Hiç chest yok.
Armut var orada. I am the one that
Benim açlık açlık. Burası Grove Street şey San Andreas mekanı. Hadi ya bir sandık bulsam.
Ha buldum.
Bana ver birazcık, vermeyeceksin. Değil mi?
Oha çok güzel şeyler çıktı. Ender Pearl çıktı, ok çıktı, Golden Apple çıktı. Ender incisi çıktı. Aynı şey Ender Pearl'de dedim zaten.
Evet. Hadi gel.
Nereye? Dur ben bu altın elma
Ben bura, buralarda bir yerde bir sandık vardı.
altın elma yedim açlıktan.
Neden öyle bir şey yaptın? Ben de açım, gel. Yiyeceğim var mı ya? Açlıktan öleceğim.
Yok.
E belki sandık bulmam lazım artık. Ben sandık bulamadan sandık. Oha burası ne? Buraya gelir misin?
Bu nasıl, burası nasıl Grove Street ya? Bulun bildiğim burası cehennem gibi. Ya git ya, ben bu eve niye gireyim Allah'ım yarabbim. Her yer neden cehennem temalı?
Hadi gel.
Oraya değil, gel şuraya gidelim. Oraya gittik zaten. Oradan ya ben zaten oraya kadar yetişemem senin hızına.
Ya gel gel burada chest
Ya yavaş git. Koşamıyorum. Gel yavaş git.
yok mu?
Koşamıyorum.
Allah beni busla boş diyeceğim de boş ver, çık burada.
Adam hack var bir tane. Az önce adam ışınlanıyordu şu binada.
Nerede?
Işınlanıyordu yukarı. Gördüm o.
Ben sana yemek bulacağım.
İnek mi?
Yemek yemek.
Hmm. Oha, sizde ne çalışıyor? Elektrik süpürgesi mi çalışıyor? Çamaşır.
Yemek buldum. Gel. Al. Al.
Senden yavaş olduğundan koşup sandık chestleri alamıyorum. Ama yine de thanks. Boş bir şey bırakır mısın sen hiç? Bırakmazsın.
Hı, yukarıya çık.
Bir şey yok yukarıda. Adamın oku var. Adamın oku var. Al sandık var.
Kaç. Kaç. Ne çıktı? Kılıç veren var mı?
Kılıç var. Altın kılıç var.
Öldür şunu.
Adamın da tahta kılıcı var ve ben öleceğim. Canım çok azdı çünkü.
Öldür.
Ya nasıl öldüreyim? Kes adamı.
Gebert hadi.
Adamı kes. Ya adam. Kaç. Sana sponsor olacağım. Fare mi var sizin evde? Öyle bir ses çıktı.
Yo.
Sana ne alacağım?
Benim
Sana silah atayım mı? Param var mı ki?
hemen hızlı. Adam arkamdan geliyor mu?
Param yokmuş.
Adam gelmiyor değil mi arkamdan?
Tamam, ben sana elma attım. Bir tane.
Tamam güzel.
Tamam.
Adamı kesemedin ya.
Ya adam adamın şeyi vardı. Savurması vardı. Savurma mı neydi o büyünün adını unuttum. Her neyse.
Alevden çehre.
Hayır o değil. Bir tane de adamın püskürtme mi? Hani vurunca.
Yumruk.
Heh, yumruk herhalde, bilmiyorum. Vurunca uzaklaştırıyor ya, fırlatıyor ya, o büyü vardı.
Yumruk işte. Heh, chest buldum. Ya boş. Adam geliyor.
Gelmiyor gelmiyor, bekle. Aç kapıyı.
Memozo.
Ben neden seni? Sen neredesin şu anda be? Ha, buradaymışım. Bek.
Oha da elmas kılıç çıktı.
Ya he.
Yemin.
Aç aç elini göster. Oha. <laughs> Gel hadi çık. Bekle dur, ben sana yolu o saklan saklan, kapıyı kapa. Ya kapıyı kapa dedim sana.
Allah öldüm. Kapayacaktım, kapayamadım. Memoz buldu beni.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi.
Aynen.
Bir dahaki videoda Egg Wars oynayacağız.
Aynen. Eğer ya Survival Games mi istiyorsanız, Egg Wars mı istiyorsanız yorumlara yazın.
Yapabilir.
Ee, ta abone olun, beğenin, yorum yapın.
Bay bay. Evet. Ve bu video, eğer bu video iki like gelirse,
iki like. Yazık ya, yemin ediyorum bize. Her neyse tamam, devam.
evet. Bu video iki like gelirse arkadaşlar öbür videoda Egg Wars oynayacağız. Artı ben ya, e, öbür video e, çok yakın bir zaman içinde gelecek.
Hı hı.
Evet. Bay bay.